Sanatçı mı? Sanatçılığı tartışılır. Kimse kusura bakmasın. Yalakadan sanatçı olmaz arkadaşlar. Yalakadan sanatçı olmaz.
Vedat abi şey vardır ya, kendi yemediği lahmacunu satan esnaf vardır ya, sonunda en sonunda patlar yani iş.
Evet.
Böyle bakacağını bildim, yırttım orayı getirdim sağ demiş.
Cesaretleri artmış ve sonunda davullarla, zurnalarla şenlik yapmışlar. Çünkü çığ yokmuş aslında. İşte o çocuk bugün aramızda.
Güzel sizi burada görmek böyle.
Sağ olun,
Sağ olun. Harika. Politika politika insan sıkılıyor.
İstanbul Belediye Başkanımız. Güler yüzünüzle, samimiyetinizle, sahiciliğinizle gün gibi doğdunuz İstanbul'a.
Evet, evet.
Yalakadan sanatçı olmaz arkadaşlar. Yalakadan sanatçı olmaz. Herkes bunu böyle bilmek zorunda.